Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda tarım ürünleri sektöründe faaliyetlerini gösteren Recep Bey var. Şimdi hep birlikte Recep Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Recep Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Tabii ki burada ürünlerinizden, faaliyetlerinizden bahsedeceğiz ama öncelikle kendinizi, firmanızı bizlere tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz?
Ee, merhaba, iyi günler, hoş geldiniz. Ben Recep Yavuzer. Ee, bin dokuz yüz seksen dörtten beri ben bu işi yapıyorum. Ee, aslen aslında bizim pazardan e, işlerimiz var. Burada şu anda bir manav olarak açtık. İşte böyle, böyle ufak bir şekilde faaliyet gösteriyoruz.
E, yıllardır bu sektörün içindesiniz. Bu da ne kadar deneyimli olduğunuzu gösterir zaten bu sektörde. Peki ben biraz ürünlerimizden bahsetmek istiyorum. Ürün çeşitliliğimiz, ürünlerimiz nelerdir?
Bu arada ürün çeşitimiz, her çeşit ürünümüz var. Yani müşterinin her ürününü bulur. İş bu- bulmayacağı bir ürün yok bize. Her ürün var yani. Mevcut yani.
Ya sebze ve meyveye dair her ürün bulunmakta burada. Müşterilerimiz gönül rahatlığıyla gelip sizlerden satın alabilirler. Recep Bey'e verdiği değerli bilgiler için, samimi sohbeti için teşekkür ediyoruz. Herkesi kaliteli ürünleri satın alabilmesi için mağazamıza bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.